Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi açız ve arkadaşlar aynı zamanda yerin dibindeyiz. <laughs> Tavuk bile bizden bayağı büyük ve şu anda yürüyemeyecek kadar küçüğüm. Tavuk sen bana neden yere bakıyorsun ha? Bir tane tavuğa vurursak acaba? Aha, tavuğa vurmaya boyumuz yetmiyor. Arkadaşlar tavuğa vurmaya boyumuz yetmiyor. Şuna baksanıza, tavuk suyun içine girdiğinde biz de aynı boyda oluyor ve gördüğünüz gibi bunun sebebi acıkmış olmamız arkadaşlar ve aç olduğumuz için boyumuz küçük. Eğer karnımızı doyurmayı başarırsak boyumuz her gün büyüyecek. O zaman ne yapalım? Hızlı bir şekilde şimdi hayatta kalmaya başlayabiliriz ve akşam oluyor. Birazdan zombiler doğarsa işimiz bitebilir. Oo, suda balık gördüm bir tane. Şu balığı bir alalım. Aynen, balığı yedikçe boyumuz tekrar büyüyecek. Aha. Bir dakika, şurada iki tane daha balık gördüm. Onları bir alalım. Evet, şu suyun üzerindeki balıkları bir alacağız arkadaşlar. İki tane, şöyle dört tane. Tamamdır. Hızlı bir şekilde yüzerek gitmek istiyorum ve bu suyun içindeki balıklar neden hepsi de yukarısında? Hiç yüzen balık yok ve suda yüzemiyorum bir türlü. Bir dakika, suyun içinde gidelim. Aynen. Akşam oldu arkadaşlar. Evet, biz en azından beş tane balığımızı bir yiyelim. Tavuk senden daha büyük olmayacak mıyım zannetmiştin ha? Yiyelim bakalım. Oo, hiç doyurmadı. Aha! Boyumuza bakın. Artık birazcık yürüyebiliyoruz ve boyumuz yeterli. Birazcık daha büyüyelim. Evet, şimdi iş yapmak için iki tane daha. Oo, gördüğünüz gibi gerçekten bayağı güzel büyüdük. Boyumuz tekrar küçüldü. Aha! Suyun yüzünde bu sefer de kemik tozu var. O kemik tozunu almalıyız. Bir dakika. Çok güzel arkadaşlar. Suyun üzerinde güzel eşyalar doğuyor ve onları almaya başlıyoruz. Şimdi kemik tozu sayesinde kendimize güzel bir tarla yaparsak eğer hayatta kalmayı başarabiliriz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet, koyun. Bakayım bir koyunun bacağından daha küçüğüz şu anda. Aynen. Olamaz koyun, sen gerçekten çok büyüksün. Sen neden bana bakıyorsun ha? Sana vurmaya boyum yetmiyor. Bir dakika, şu ağacı kırabilecek gücüm... Açlığımız arttığı için yine küçüldük. Olamaz. Bu küçücük halimizle acaba arkadaşlar ağaç kırabiliyor muyuz? Aha, ağacın içini göre... Oo, bloğun büyüklüğüne baksanıza. Blok devasa. Zıplayarak gidelim, alalım onu. Evet, şu ağacı bir... Aha. Ağacı normalde almamız gerekiyor ama boyumuz yetmiyor. Bir dakika, ayağımızın altına acaba bunu koyabilir miyiz? Şunu bir çevirelim. Aynen, çalışma masasını bir yapalım arkadaşlar. Çalışma masasını koymaya gücümüz yetmiyor. Olamaz, çalışma masası koyamıyoruz. Bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Şunlardan yesek acaba boyumuz büyür mü? Aynen, şunlardan bir toplayıp yiyelim arkadaşlar.
Evet, bunlar bizi büyük ihtimal hemen doyurmayacak ama mecburen bu işlemi yapmak zorundayız. Çünkü işler birazcık karıştı. Yemek yiyelim. Koyunlar sizi kesmeyecek miyim zannettiniz ha, bekleyin. Arkadaşlar bunu yiyemiyoruz. Aynen, bizim bunu pişirmemiz gerekiyor yemek için. Şuna baksanıza, devasa. Evet, şimdi yumurtayı alalım. Yumurtayı yiyebilseydik keşke. Bunu neden yiyemiyoruz? Bizim şimdi taşa ihtiyacımız var ve çapa yapmaya ihtiyacımız var. Şu ağacı da bir alırsak. Aynen, bundan çapa yap. Oo, bir dakika. Ayağımızın altına bunu koyabilsek güzel olacak ama birazcık balık toplamamız gerekiyor arkadaşlar. En iyisi etraftan. Aha! Koyabildim ve üzerine de çıkabildim. Çok iyi. Şimdi şunu da kıracağız. Evet. İki tane. Nereye düştü? Olamaz. Biz daha da mı küçülüyoruz acaba? Bu kadar. Bir dakika, suyun üzerinde taşlar gördüm. Şunları bir al. Evet. Şuradaki taşları da toplarsak yemek yapma fırsatımız artık var arkadaşlar ve kendimizi büyütmeyi başaracağız. Taşlar gelin buraya. Bu kadar küçük olmak istemiyorum ama gördüğünüz gibi çok küçüğüz arkadaşlar ve büyüklüğün keyfini yaşayamıyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde denizin ortasında bir adada kaldık ve gördüğünüz gibi iki tane de ağacımız var. Bunlarla şimdi çubuk yapabileceğiz çünkü çalışma masası yaptık. Evet, şu çalışma masasını suyun üzerine insek koyabilir miyiz acaba? Arkadaşlar az önce tahtayı nasıl koymayı başardık? Oo, koymayı başardım sonunda, bakın. Çalışma masası artık gözümüzün önünde. Şimdi hızlı bir şekilde bir tane kendimize fırın yapsak acaba güzel olabilir mi? Ne pişireceğiz ama? Bir tane kalıyor. Fırın mı yapalım yoksa taşla? Bence fırın yapalım gitsin. Fırını da bunun yanına bir koyalım. Evet, fırını bunun yanına koymayı başarsak. Oo, şunun üzerine çıkarsak şuradan yere koyabilir miyiz? Olamaz. Fırın elimizde değilmiş ki. Bir dakika. Oo, fırını da koyduk, tamamdır. Şimdi şu ağacı geri alacağız. Gerçekten küçük olunca hayatta kalması en zormuş ve koyunları göremiyorum. Koyun sen ne yaptın ha? Sana vurabileceğim şimdi birazdan, bekle burada. Şunları bir pişirmeyi deneyelim bakalım arkadaşlar. Evet, bunları pişirip de yediğimiz anda çok iyi olacak. Biz ne yapalım? Kendimize bir tane çapa yapalım ki artık tarla yapacağız. Oo, çiçeklerin büyüklüğüne bakın. Evet, bunlardan tohum çıkmazsa işimiz biter. Aynen. Bir tane kaldı. Olamaz, tohum çıkmadı. Aha, çıkmış. Şurada bir dakika, bunu al. Evet, şunlar pişti mi? Yiyelim bakalım, yiyebiliyor muyuz? Aha, boyumuz biraz uzadı mı? Tohumu büyüttüğümüz anda işimiz tamamdır arkadaşlar. Şuraya şöyle şu tohumu bir ekelim.
Evet. Tohum büyüdüğü anda bir gün kendimizi büyütmeyi başaracağız ve şu çiftliği artık çoğaltsak iyi olabilir. Şuradaki ağaçları alacağız. Şu yumurtayı bir atalım. Hiçbir şey olmadı. Evet, açlığımız da zaten sürekli tekrarlanıyor ve şuradaki balıkları bir toplayalım bakalım. Bu balıklar sayesinde büyüyeceğiz. Evet, şöyle hızlıca topla topla topla. Arkadaşlar balıklar gerçekten bizi bayağı büyütecek. Şuna bakın, artık çok büyük olacağız. Ve bu sayede aha şurada suyun içinden balıklar tekrar geliyor. Bir dakika, şu balıkları bir alalım. Evet, açlığımız olduğu için sürekli tekrardan küçüleceğiz ama bir an önce kendimizi büyütelim. Şimdi şu balıkları bir toplayalım. Etrafta zaten durmadan balık geliyor. Şunu bir yiyelim bakalım. Aha, tarla büyümüş. Hazır mısınız büyümeye? Koyunlardan daha büyük olacağız. Evet, şöyle hızlı bir şekilde ye bunları, ye bunları, ye bunları. Oo, sonunda karnımızı doyurdukça büyüyorum. Evet, şöyle iki tane. Olamaz, boyumuz hala çok küçük. Olamaz. Gerçekten büyüdük ve şu anda gözüme çok garip geliyor. Bakın artık yüzebiliyorum. Yüzebildiğimiz için şunları toplayalım. Başka balık varsa sürekli toplayalım. Gördüğünüz gibi büyüdük ve arkadaşlar gözüme garip geliyor. Çünkü biz az önce bu koyundan daha küçüktük ve tavuğu göremiyorduk. Aha, tavuğu artık vurabilirim. İntikam alalım. Şu tarlayı bir büyütelim. Birazdan sınırsız yemeğimiz olacak ve hiçbir zaman küçülmeyeceğiz. Hazır mısınız? Evet, şöyle. Bakın açlığımız arttı, birazcık küçüldük, gördünüz mü? Aha, birazcık daha küçüldük. Küçülmeden şu ağaçları bir toplayalım. Hayatta kalmak istiyorum arkadaşlar ve birazcık daha küçüldük, olamaz. Neden küçülüyoruz ki? Şimdi açlık arttıkça küçül... Oo, boyumuz kısalırsa şuradaki ağaca yetişmez. Ama elimizde yemeğimiz var. Şimdi birazcık yemek yersek tekrar büyürüz. Bakın. Evet, birazcık daha ve birazcık daha. Olamaz, yemeğimiz bitmeden şu tarlayı hemen fullememiz gerekiyor. Şimdi ağaçtan bayağı topladık. Odun kömürü yapalım ki arkadaşlar artık şunlardan da pişirelim. Yemek sıkıntısı çekmediğimiz anda yerin altından her şeyi de toplayabiliriz. Açlığımız geri artıyor ve bir an önce tekrar yemek yemeliyiz. Sürekli yemeliyiz. Evet, şimdi şuradan şu ağaçları toplayalım. Kaç tane oldu? Oo, olamaz, elma düştü aşağı, elmayı yiyeceğiz. Ağaç dikelim mi arkadaşlar acaba? beş tane ağacımız var. Şuraya ağaç dikelim, odun kömürü yapımına başlarız. Boyumuzun kısalması gerçekten iyi değil. Fırça yapmak için bir tane tüye ihtiyacımız var. Başka neye ihtiyacımız var? Aha, şu demirleri bir dakika toplayalım. Aynen, şu demirleri topladığımız anda bunlarla bir makas yapalım. Kendimize artık bir yatak yapalım. Çünkü ağacımız zaten var. Koyunlar gelin buraya. Evet, bunu yapmayacağız. Şuradan arkadaşlar küçülüyoruz, olamaz. Küçülmeden hemen bir tane kaç oldu? Bir tanecik. Olamaz, iki tane. Bizim birazcık daha tahtaya ihtiyacımız var. Şunları çevirirsek acaba odun kömürü... Kömür nereden geldi üzerimize? Kömür gelmiş. O etrafta kömür de var. Bir dakika, kömür toplayalım. Aynen, şu demirler gelmişken bir toplayalım arkadaşlar. Kendimize hiç yoktan zırh yapacağız ve akşam olduğuna göre meşale de yapalım. Evet, koyunların yünü çıkmadı hala. Şuradan hızlı bir şekilde bir tane meşale yapalım arkadaşlar. Hiç yoktan burada artık zombiler doğmasın.
Çok iyi. Şu köşeye de o elmas doğdu. Bir dakika, elmas alacağız. Ama yemeğimiz de bitmek üzere, bir yemek yiyelim. Çok iyi. Elması nerede gördük? Elmas burada. Evet, bir tane elmasımız çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi makas yaptığımıza göre tavuktan tüy alamayız. Tavuğu mecburen yok edeceğiz. Tavuktan düşen tüy sayesinde bir tane fırça yapacağız kendimize. Akşamın kör oldu ve şu sonunda bir tane yün çıkarttı. İki tane oldu, olamaz. Bir tane daha lazım. Şimdi şu tarlayı toplayalım. Artık bu saatten sonra galiba arkadaşlar hiçbir zaman küçülmeyiz. Aynen, yemeğimiz de hazır. sekiz tane tohum da var. Çok iyi. Hızlı küçülüyoruz. Gördüğünüz gibi açlığımız sürekli artıyor. Çalışma masasıyla gördüğünüz gibi aynı boydayız. Hızlı bir şekilde etrafımızda balıklar doğuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada bakır doğmuş. Onu bir alalım. Evet, bakır alırsak tamamdır. Şimdi koyundan yün bir tane daha çıktığına göre yatıp sabah yapabiliriz. Hayatta kalmak için gerçekten birazcık fazla yemek yememiz gerekiyor ama gerçekten güçleniyoruz ve suyun içinden taş bile toplayacağız. Şimdi hızlı bir şekilde şuradan üç tanesini koyarsak yatağımız hazır. Acaba uyurken küçülüyor muyuz? Onu bir deneyeceğiz. Şimdi bizim boyumuz neden bu kadar küçüldü? Olamaz, açlığımız bayağı arttı. Aha, balıkları pişirip yersek daha güçlü olur arkadaşlar. Evet, çok iyi. Koyunlar siz ne yaptınız? Etraftaki demirleri toplasanız da yerin altında durmadan maden doğuyor. Şimdi şurada şunları artık yemek olarak yiyebiliriz. Kendimize bir tane zırh yapmak istiyorum. Etrafta zaten demir fazla var. Bir tane kılıç yapmak istiyorum. Elimizdeki kılıçlar küçülüyor mu acaba? Tavuk git buradan. Olamaz, tavuktan tüy düşmedi. Nasıl fırça yapacağız? Fırça yapıp şu kumların içinde ne varmış diye bakmamız gerekiyor. Şu zırhı bir giyinelim. dokuz tane demirimiz oldu. sekiz tane var. Şunları da pişirelim artık. Kömürümüz on tane olmuş bile. Şu balıklar bir pişsin arkadaşlar. Elmasımız var. iki tane. Çok iyi. Şimdi hızlı bir şekilde hazır elmasımız, her şeyimiz varken ve küçülmeden arkadaşlar şuradan birazcık da şunları bir çevirelim. Balta yapsak tahta balta işimize yaramaz ki. Etrafta taş görebilir miyiz acaba? İki tane bakır doğdu orada. Aha, demir bir tane var. Bizim kaç tane demirimiz var? dokuz tane. Demirden bir balta yapalım. Küçüldük, olamaz tekrar. Küçüldüğümüz anda gözümüzün önü bozuluyor arkadaşlar. Yemek yiyelim bir tane. Oo, hayatta kalıp ev yapımı için ağaç toplamaya başlayabiliriz. Olamaz. Açlık olması gerçekten kötü arka. Oo, biz inek doğmasını bekleyip inek doğduktan sonra süt içersek açlık büyüsü üzerimizden gider. Gördüğünüz gibi açlık büyüsü var ve o gittikten sonra daha yavaş küçülürüz. Suyun içinden tohum doğdu bakın. Alalım bunları. Baltayı demirden yapıp ağaçları toplayıp arkadaşlar hızlı bir şekilde artık Kendimize ev yapımına başlayacağız ve aynı zamanda şu koyunları düzene koyup daha fazla et toplamaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde hayatta kalmaya çalışıyoruz ama arkadaşlar durmadan acıkıyoruz ve her şeyi yememiz gerekiyor. Yedikçe tekrar büyüyoruz ve iş yapmak için büyük olmamız gerekiyor ve küçüldükçe gücümüz azalıyor arkadaşlar ve artık hiçbir şey yapamayacak hale geliyoruz ve acıktıkça gördüğünüz gibi durmadan küçülüyoruz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.